Onlar çok iyi form tuttular. Çok iyi, iyi formdalar. Yani hani hepimiz şeyi biliyoruz. Hepimiz kendi sezonumuzda zaten o formları yakaladık. Şu an onların kadınları muazzam bir formda. Erkeklerde de tutturacak gibi oluyoruz. Ucundan kaçıyoruz maalesef. Bugün Perviz dışında kimseden sayı alamadık abi.
Burası cesurları ve sorumluluk alanları seviyor. Mesela örnek vermek gerekirse çok çok fazla bir samimiyetim yok Hikmet'le. Yani şu anda Hikmet'i yazmamak lazım mesela. Bu da bir sorumluluk. Şimdi Hikmet'i sevmeyebilirsiniz abi. Ama yani Hikmet'i gönderdin. E, hadi Hikmet elendi. E, ya da Hikmet yokluğa gitti. Yani Hikmet'i şu anda nasıl kalem Hikmet yazabiliyor? Hangi sevmeye sayı getiriyor? Şu anda kazanmamız lazım ya. Yani duygusallığı bir kenara bırakmamız lazım.
Bu arada Seda abla, bilmiyorum kim söyledi sizden. Ee, şey demişsiniz.
Çekti.
Sema konusunda hani ben işte Sema'yı seçmek istemiyorum falan.
Ben öyle bir şey demedim.
Bilmiyorum, Ayşe sizden duymuş.
Şey
Allah aşkına ya.
Hayır, ben işte
Bu arada Sema'yı seçmek istemeyen kişi Evrim.
Tamam da ben bunu Nisa'ya söyleyebilirim yani. Niye arkadan
O da hızdan dolayı.
Kanka sen, hayır, Ben sen özellikle söylemedim ki bench alanında konuşurken söyledim.
Ben hiç duymadım böyle bir şey. Ya onlardan da duymadım.
Bilmiyorum.
Yani
Ayşe bana sizin söylediğinizi söyledi.
Özellikle sen söyledin diye söylemedim.
Ben duymadım çünkü biz Sema'yı alsın
Ben de ben şu ana kadar hiçbir zaman
Yo yo.
dediğimizde sen direkt
ben şu ana
Ben sadece
çıktın.
kadar hiçbir zaman rakip
şunu söyledim.
Sen bugüne kadar bir kere bana ne
seçmedim.
Biraz daha
dedin? Best, ikimiz beraber Best of'a çıkıyorduk. Onda da ben bugün Merve'yi almayayım abla dedim. Çünkü ben sana sormuştum kimde iyi hissedersin diye.
Evet.
Almayayım dedim. Ben bir tek onu hatırlıyorum. Hiç Sema'yı almak istemiyorum diye bir şey
Evet. Yoksa ben hiçbir
Hayır bu arada ben
ağzından hiç duymadım.
zaman rakip seçmem.
hayır ben kötü
Kim
Hiç her zaman
niyetle
söylesi, söylediyse de yanlış.
fark etmez derim.
bunun konuşulup böyle arkadan sonra bir, bir muhabbet değil ki konuşulsun.
Hayır. Kanka senin söylediğini bile söylemedim yani. Bu tarz bir şey konuşuluyor.
Ama olsun bu bir...
Ben hayır, onun dikkat etmesi açısından, arkadaşım olduğu için uyarmak açısından söyledim. Ben zaten onun hep e, iyiliğini düşündüğüm için uyarıyordum. Bugün de aynı konuşmalardan birini yaptım. Ama gidip hani takımın ortasında löp diye e, beni satarcasına konuşması bence hoş olmadı. Şu an isminin çıkma olasılığını düşünerek bence böyle bir hareket ettiğini düşünüyorum. Bu da benim için bence çok büyük bir yanlış. Bu demek oluyor ki sen arkadaşını sattın sırf yokluğa gitmemek için. Ki ben bir gün, bir gün öncesinde Evrim'le otururken ki gecede dedim ki hani e, isterseniz ben orayı daha önce gittim, hani deneyimledim. İstiyorsanız ben sizin için hani elimden geleni yaparım, yine ben de gidebilirim falan gibisinden de bir konuşma yapmıştım. Hani ben böyle bir konuşma yapıyorken gidip beni bu tarz ortaya atıp hani e, beni çıkmaza sokması hoş olmadı.
Mesela benim orada mantığım, ben şimdi Nagihan'la çıktım. Nagihan yerde sürüklüyor. Üçüncü oyun bitti mi öldüm.
Yalandan.
Evet anladım.
Benim orada dediğim, ben şimdi Sema'yı alıp alsam Sema dinlenmiş, Nagihan'ı da dinlendirmiş olacağız.
Evet bu da do- doğru da
Bizim Nagihan'ı oyuna
Ben
olabilirdi.
soç- sokmamız gerekiyor.
Ama bu sef-
onu bu
Bu şey
bu sefer ikinci
arada
anlamına gelmiyor.
seçimde doğru mantığa düşmüyoruz ama.
hayır hayır ben ben onu rakip seçiyorsun anlamında söylemedim. Ayşe doğru e, naklen geçmemiş sana.
Ee, şu anlamda söyledim. Seda abla dedi ki ben dedi best of'a çıkar mıyım, ona göre hazırlık yapayım falan. Ben de dedim belli olmaz. Ben Nisa'da şeyi seziyorum dedim. Rakip seçme ağzımdan çıkmadı.
Yok, rakip seçme değil zaten.
Ee, Nisa'da şeyi seziyorum dedim. Mesela Sema'yı al dedik ya dedim. Bir tık başka birini düşündüğü an o kişiye yoğunlaşamıyor.
Heh, aynen.
Hani Sema'yı al dedik. Sema ile çıktığında aklında Nagihan kalıyorsa Sema ile oynayamıyor.
Zaten
Nisa'da heh,
Ha, bu oyun arasında üstümüzü değiştirdik.
Nagihan'a çıktım.
onu ya ben anlamadım Ayşe, hani bir tık
Evet evet. Sema'yı almak istemiyor diye bir şey
Rakip seçiyor diye
rahatsız oldu.
değildi.
Hayır.
söylemedim zaten. Hayır bunun hayır
Bunun konuşulup böyle arkadan sonra bir, bir muhabbet değil ki konuşulsun.
kanka senin söylediğini bile söylemedim yani. Bu tarz bir şey konuşuluyor.
Ama olsun bu bir...
Ben hayır onun dikkat etmesi açısından, arkadaşım olduğu için uyarmak açısından söyledim.
Herkes dağıldıktan sonra Ayşe yanıma geldi. Beni niye satıyorsun? Böyle nasıl dersin? Ne satması ya? Sen bana öyle bir şey diyorsun. Kızlar da yalan olduğunu söylediler. Hani sen aslında benim onlarla aramı daha çok kötü yapmaya çalışıyorsun. Benim onlarla bir sıkıntım yok. Sadece hani yedi yirmi dört muhabbetimiz yok ama günaydın her şeyimiz var. O zaman ben senin yalanların söylediğin şeyle mi yaşayayım? Bence asıl yanlış yapan Ayşe ve burada inanılmaz haksızlık yapıyor bana.
O ödüllere gitmek için tekrar söylüyorum. E, kimse de kusura bakmasın. Hangi ismimi yazmam gerektiğini düşünüyorsam onu yazacağım arkadaşlar.
Evet. Aynen öyle. Ben kendi adıma küçük düşünmüyorum.
Yani eğer ileride olursa da siz de yazın yani.
Günü geçirmiyorum burada yani.
İletişim oyunu kaybettik. Nisa'nın uçağı yokluğa kalkıyor. <laughs> Yani öyle inanılmaz hissediyorum. Bir de sürekli ay Sude'nin ve Yağmur'un lafları işte böyle diyorlar. Biz işte zamanı gelince on bir senelik arkadaşımızı da yazacağız. Ama işte burada herkesin duygusal tarafını bir kenara atması lazım falan böyle. Ay Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Ben hani kameralara isim vermeyecektim ya. Bu annem olsun, bu da babam olsun. Sizi çok seviyorum. Çok özledim. Anne, sana köye kimi getiriyorum biliyor musun? Hatta kimleri? Ayşe ile Nisa'yı. Söz verdim. Onlar da dünden hevesli. Şu böğürtlen ahududu olduğu zaman, yani buradan çıkınca iki kızı köye getiriyorum yaylaya. Gidersem çok üzülürüm. Çünkü daha tamamlayamadığım işim var. Beni herkes anlıyor ve ben onun için buradayım, farkındayım. O işi yarıda bırakmamak için devam etmem lazım. Onların kazanmasını istemiyorum. Takım arkadaşlarımı seviyorum. Ama eğer Survivor'daysak oyunu da kuralına göre oynamak zorundayım. Yokluk adamın artık sonuna geldik. Şu anda ben konseye gidiyorum. En büyük duam gerçekten bugünkü oyunu kazanmış olmamız. Ama işimizin çok zor olduğunu biliyorum. En korktuğum şey dört dokunulmazlığı kaybetmek. Umarım Ayşe sayı almıştır. Umarım Nisa sayı almıştır. En iyi iki kızdan biridir ki onları yazmak zorunda kalmasınlar.
Umarım kaybettiysek eğer Gökhan'ı yazmayacaklar. Çünkü kız sayısı çok fazla, kızda eksilmemiz gerektiğini söylediler. Eğer bu potaya Gökhan girerse işte ben o zaman samimiyetlerini ve gerçek düşüncelerini sorgularım. Sude'nin yapmış olduğu o konseydeki konuşmada kızdan eksilmemiz gerektiğini düşünüyoruz dediler. Umarım kaybedersek de her yazılan isim kız olur. Başka diyecek hiçbir şeyim yok. Hadi bay, kaçtım ben ama inşallah kazanmışızdır.